Evet çocuklar. Merhaba Doğu. Merhaba annem. Merhaba Doğucuk. Ayaz abi de orada bak. Aç bakalım kapıyı, aç bakalım. Do- Ayaz açar mısın? Bak Doğu üzülüyor Ayaz. Bak ağlayacak, hadi anneciğim. Hadi anneciğim Ay aç. Abiye de ki aç de. Tamam al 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 bunu al. Hadi. Açtı. Abisi bir aç sana. Ay açtı kapıyı. Aferin Ayaz kapıyı açtı. Aferin benim oğluma. Evet çocuklar, Ayaz, Ayaz hani biz Thomas ve arkadaşlarıyla oynayacaktık. He?
Açtım çünkü dağıtıyor.
O zaman ben Thomas Ayaz'ın şimdi çocuklar arkadaşlar Ayaz'ın oyuncaklarını size göstereceğiz. Evet, ver onu, ver onu Ayaz Doğu. Hadi açalım, ver onu. Ver onu açalım bakalım beraber. Thomas ve arkadaşlar oyuncaklarımızla oynayalım. Tamam al al al. Evet Ayaz şimdi size gösterecek bunları. Aa, wow, wow, wow. Oyuncaklara bakın, oyuncaklara bakın, oyuncaklara. Evet şimdi göster bakalım. Göster. Oo, bu neydi? Thomas ve arkadaşlarından bu bir Nia çıktı burada. Evet bunu buraya koyalım. Evet başka. Oo, Doğu bize bir inek verdi. İnek, inek. Evet Doğu. <laughs> Thomas ve arkadaşlarından Gordon. Wow, bunu da buraya koyalım böyle. Doğu sen ver bakalım. Sen ver Doğu. Doğu ver. Ver. Aa evet buraya da bir tane tren koyduk. Evet.
Evet.
Edward. Bu da ay Superman. Ay Superman değil Spiderman. Ayaz James'i ver. Wow, Thomas ve arkadaşlarından James.
Lego.
Evet.
Bu da bu tankın adı.
Evet, bir tane daha Thomas ve arkadaşlarından oyuncağımız var mı? <laughs> Doğu coştu şu an. Ver bakalım, o neydi? Onun adı neydi anneciğim? Bu da Percy. Evet, bu da Percy çocuklar.
Ayağı kırılmış bak.
Ha, ay ay bunun şeyi tekeri kırılmış çocuklar Percy'nin. Bakın arkadaşlar tekeri kırılmış Percy'nin.
Ben sana
Oo, o da mı kırıldı Doğu? İnanmıyorum. Bunun da üstü kırılmış. Bu da tren. Bu da yap.
bak sana boyu.
Bu da Thomas. Çuf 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 Thomas. Başka?
Tank.
Aa, bu da trenimiz. Daha bir tane. Thomas ve arkadaşlar. Ayaz bir Thomas başka var mı?
Var var.
Evet, Thomas ve arkadaşlarından. Evet, bu da pilli Thomas'tı. Bu da büyük Thomas'tı ama bu çalışmıyor değil mi anneciğim? Şu an bakalım çalışıyor mu? Bunu açıyoruz. Hayır, bu çalışmıyor ya. Çalışmadı bu.
Bak bunu da yaptım.
Evet, o neymiş bakalım? O da Thomas.
Thomas.
O da bize.
Yeni Thomas.
Bakın bu büyük Thomas. O da küçük Thomas Ayaz'daki.
Hayır, şu bebek Thomas.
Doğu nereye çıktın? Buraya gel, in.
Bebek Thomas.
Hı?
Bebek Thomas. Bu bebek.
Evet, bu da oha, evet burada iki tane de küçük Thomas'ımız var. Çünkü biz Thomas ve arkadaşlarını çok seviyoruz.
Ben bunu boyadım eskiden. Eskiden ben bunu boyadım.
Aha, evet.
Bak mavi boyası bir gitti.
Ha, bu Thomas ve arkadaşların vagonu var mıydı Ayaz'cığım?
Bak Tobi.
Taksana bir onu. Evet, tak bir bakalım.
Tobi.
Evet, tak anneciğim bir onu. Hadi bakalım. Evet. Ay Doğu ne getirdi çocuklar bize. Evet. Harika kanatlar. Bakın kumbaramız var. Üstünde jet var. Bu sarının adı neydi Ayaz?
Daddy.
Doni. Bu e, pembenin adı da ni?
Daisy.
Dizi. Ay çok tatlı bu pembe ya.
Ya.
Ya evet, harika kanatlar, kumbaramız var. Ayaz sen bu parayı biriktirince ne alacaksın kendine?
Ay. Aa. Ay. Taksi. Ay.
He?
Taksi var.
Evet, bir de sarı arabamız var burada, bakın Doğu'nun. <gasps> Doğu balığı versene. Balık nerede? Balığı ver bir. Tamam açıyorum. Balığı bir ver. Tamam açamayacağım ama şimdi nasıl açacağım ya? Doğu ağlıyor ya. Doğu ağlıyor. Tamam. Doğu ağlıyor çocuklar. Beni üzüyor Doğu ya. Doğu neden ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun? Doğu ağlıyor çocuklar. Ayaz Doğu beni üzüyor anneciğim. Evet biz Thomas ve arkadaş... Tamam sana açıyoruz o zaman. O zaman sana açıyoruz. Gel bakalım açalım. Doğu çizgi film izlemek istiyormuş.
Ben Thomas ve izleyeceğim.
Doğu mahalle... He?
Thomas ve
Ama Ayaz sen bana demiştin ki yarın ben Goat Simulator oynayacağım demiştin. Ama bugün Goat Simulator oynamanı bekliyoruz senin. Al.
Uzaylı Thomas Simulator oynayacağım.
Hadi gel uzaylı Goat Simulator oynayalım biz seninle. Doğu oynamasın, tamam mı? Doğu oynamayı bilmiyor çünkü bakın. Ay ben bu Thomas'ı çok seviyorum ya.
Bu da Toby.
Çok. Evet biz Ayaz sen bu harika bu evet, sen bu kumbaranla para biriktirince kendine ne alacaksın?
Toby. Toby'ye bak. Toby'ye bak. Siyah cins.
Siyah James ve Diesel ve Henry alacağız Thomas ve arkadaşlarından.
Ve Edward.
Ve Edward.
Ama Percy Da tekerleğe.
Ya Percy, evet bu da siyah köpek balığımız. Çok korkuyoruz biz bu siyah köpek balığından.
Ama ama.
Bu siyah köpek balığı böyle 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 bizi ısırıyor.
Ama şuna bak.
Ham yapıyor, ham yapıyor, ham yapıyor. Ay bu da beni ısırıyor buradaki mavi köpek balığı da.
Burada bir çekini var.
<gasps> Dişlerine bakın. Ay çok kork. Ay hayır, bacağımı ısırıyor.
Hı?
Ay hayır, bu da benim ayağımı ısırdı. Hayır.
Bak ya.
Aa, Doğu, ben çok korkuyorum ondan. Doğu, ben çok korkuyorum anneciğim.
Aa, ben de çok korkuyorum.
Mavi köpek balığının bir de çok kork.
Ya, ya köpek balıkları var üstümde.
Bakın burada şeyi var bir de. Evet, Doğu, Ayaz'ın da üstünde köpek balıkları var mavi.
Ha? Ha?
Ay senin de mi vardı o? Ha, senin de mi üstünde siyah köpek balığı var? Ay ay evet, kandırdım onu Ayaz. Aslında üstünde köpek balığı yok ama senin tişörtünün üstünde köpek balığı var ya, yoksa üzülür o annem, değil mi anneciğim?
Ha? Hı hı.
Evet.
Tobi.
Ay Toby, evet biz Toby'yi de alacağız ya. Sizin de var mı çocuklar Thomas ve arkadaşlarınız? Biz Thomas ve arkadaşlarını çok seviyoruz.
Ama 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 karardı.
Evet.
Babaannenin dilinde eskiden çok attı merdivenden kırardı.
Aha, evet. Sen mi atmıştın annem merdivenden?
Hı hı.
Ha.
Bak şurası da arkası da kırıldı.
Evet. Ayaz, Thomas ve arkadaşları oyunu açsana, onu oynayalım. Hadi birazcık telefon, e, tablette. Thomas ve arkadaşları.
Hayır.
Ben Thomas ve arkadaşları.
Yarın sabah oynayalım.
Ya yarın sabah bu şimdi ne oynayalım peki?
Gaz verdi.
Şimdi Goat, hadi gel kanepeye geç oynayalım o zaman. Hadi gel kanepe.
Hayır buraya. Burada oynayalım.
Burada mı oynamak istiyorsun?
Hı hı.
Tamam, burada aç o zaman. Biz Goat Simulator oynayacağız.
Dur.
O Goat Simulator'da ne var? Keçi var, keçi.
Bak.
Keçi var ya.
Kaçınıyorum. Aa, anne, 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 anne. Ah, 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 kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Kaşınma anneciğim.
Bak.
Goat Simülatörümüz başlıyor.
Bak ama otur da bak.
Tamam, şimdi geliyorum.
Ama oturmuyorsun artık, otur.
Tamam.
Otur, ot, oturmayacaksın demek.
Evet, şimdi oturuyorum. Ay evet, şimdi Goat Simülatörümüz başlıyor. Şimdi başlıyor. Evet, şimdi başlıyor. Ay keçimiz geldi. Keçimiz geldi bizim. Keçimiz. Keçimiz ne yapacak acaba? Goat ne de Goat keçi simülatör oyunumuz. Goat simülatör oyunumuz başladı şimdi. Oo, nasıl?
Yukarıya ziliyorum.
Evet, yukarı doğru gidiyor şu an. Goat Simulator.
Ay acaba burayı geçebilecek mi keçicik ya?
Aa, yukarıya çıktı.
Ay çok yukarı çıktın anne.
Çok yüksekti.
Dikkat et keçi korkmasın oradan.
Bak.
Hı hı. Evet. Uzay polisi odayı yeni görev. Keçi uzaya çıkacak şimdi.
Dede.
Tamam sonra geleceğim Doğu. İşim var şu an.
Dede.
Doğu da oyun oynuyor çocuklar. Beni çağırıyor ya.
Dede.
Ama ben şu an geldim. Geldim Doğu. Bak ama abin oyun oynuyor. Ha? Hı. Aa, uçağa bakıyormuş Doğu da. Uçağa binmek istiyormuş ya Doğu da. Bakın Doğu uçak izliyor. Uçak izliyor ve uçakla gitmek istiyormuş ama biz şu an uçağa binemeyeceğiz çünkü paramız yok. Ve uçakla bir yere gitmeyeceğiz. Şimdi biz Goat Simulator oynuyoruz. <gasps> Evet, uzaya mı çıktı bu keçi ya?
Aa, gidiyor.
Ay inanmıyorum, uzayda bu. Ayda mı? Nerede ya? Uzay evinde.
Aa.
Nerede bu şey ya?
Aa, Jüpiter.
Hii, Jüpiter'e mi gelmiş? Nereye gelmiş bu ya? Ay.
Adama
Acemi para toplayıcı. Görev tamamlandı. Görevi tamamlandın Ayaz. Oley. Evet. Oo, kapı çalıyor. Doğu koş baba. Ayaz koşun. Kapı çalıyor. Kapı çalıyor. Kapı çalıyor. Evet evet evet. Doğu koş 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 koş. Kim geldi acaba? Evet evet evet. Kim geldi? Kim geldi? Evet baba gelmiş.
Merhabalar.
Baba gelmiş.
Merhabalar.
Evet. Siz şimdi oyun mu oynayacaksınız?
Yine
<gasps> Baba bize mamalar almış mı acaba? Ayaz'a sence aldı mı baba bize mamalar? Doğu sence baba bize mamalar aldı mı?
almaz mı ya?
Ha, almış mı acaba Doğu?
Aldılar. Elma istiyordu.
Oo, mama almış baba bize Doğu.
Şeftali istiyordu.
Mama almış, mama almış. Doğu acaba hangi mamayı seçecek?
Al.
Ha, Doğu bak sana bir tane şeftali maması. Ama yıkayalım önce.
Üzüm var ama üzüm. Üzüm var.
Önce yıkayalım tamam mı? Hadi. Tamam sen ye. Biz birazcık abiyle şu Goat Simülatörü bir oynayalım ya. Ben bu Goat Simülatörü çok merak ettim. Oo, Goat Simülatör'e bakın. Goat, of keçiye bakın. Nerelere gidiyor bu keçi?
bak ya sensin.
Evet.
Bir
Keçimize bakın be. Doğu ağlıyor şu an. Doğu gel oyun oynuyoruz Doğu.
Ha?
Yüzde yüzde.
Evet çok yüksekte be, bu keçi çok yüksekte.
O yüzden bütün meyveleri bıraktı, domates aldı.
Ay benim oğlum domates mi yiyecekmiş ya? Domates yiyecekmiş Doğu. Tamam yesin.
Ne ha hem Tamam o zaman. O zaman biz akşam abiyle yine Goat Simulator oynayalım, tamam mı? Sen de bunu ye. Şimdi hadi çocuklara bay bay yap Doğu. Bay bay yap. Arkadaşlara bay bay. Ayaz sen de bay bay yap anne. Hoşçakalın. Biz yine akşam Goat Simulator oynayacağız.